Evet, herkese merhabalar. dokuzuncu testimizde yola devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Ali Usta yukarıda uzunlukları iki yüz kırk santim ve yüz seksen santim olarak verilen tahtalara eşit aralıklarla çivi çakacaktır. İki tahtada çiviler arası uzaklık ile baştaki ve sondaki çivilerin tahtanın uç kısımlarına olan uzaklıkları eşit olup her çiviyi çakmak altı saniye sürmektedir. Buna göre Ali Usta bu işi en az kaç dakikada yapar? Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız, tahtanın uzunluğunun iki yüz kırk santim olduğunu söylemiş bizlere. Aynı zamanda şuradaki çivilerin de şuradaki aralıklar her neyse ilk çivinin tahtanın bir ucuyla son çivinin tahtanın bir ucuna eşit oluyorlarmış. Yani sen buradaki mesafeye A dersen buradaki mesafe de A'dır, buradaki mesafe de A'dır diyor. Keza burada da aynı mantık işliyor ve aynı şekilde her çiviyi çakmakta altı saniye sürüyor. O zaman ben şunu diyorum. Eğer mevzu bahis süreden kısmaksa mesafeyi ne yapacağım? Fazla tutacağım. Mesafeyi fazla tutarsam çivi sayım az olur. Çivi sayım az olduğu için de sürem de az olacaktır. Bu sayede bu işi kısa sürede bitirmiş olacağım. Şimdi mesafemin de çok olabilmesi için iki tahtanın eşit aralıklarla çakıldığını biliyorum. O zaman iki yüz kırk ve yüz seksen santimin en büyük ortak bölenini bulmam lazım. Yani en büyük eşit aralığı bulmam lazım. Peki iki yüz kırk ve yüz seksenin E B O B'unu bir bulalım. Hemen bölme algoritmamızı uygulayalım. Hem iki yüz kırk hem de yüz sekseni bölen sayılar. Şimdi her ikisi de neye bölünür? ikiye bölünür. iki yüz kırkı ikiye böldük yüz yirmi, yüz sekseni ikiye böldük doksan. yüz yirmi ikiye böldük altmış, doksan ikiye böldük kırk beş. altmışı üçe böldük yirmi, kırk beşi üçe böldük on beş. Bakınız her iki sayıyı da bölen sayılara bakıyorum. yirmi ve on beş artık e, şimdi iki yüz kırk ikiye böldüm yüz yirmi, yüz yirmi ikiye böldüm altmış, tamam yüz seksen ikiye böldüm doksan, doksan ikiye böldüm kırk beş, ikisi artık ikiye bölümü üçe geçtim. altmışı üçe böldüm yirmi, kırk beşi üçe böldüm on beş. Şimdi her ikisi de beşe bölünüyor. yirmiyi beşe böldüm dört, on beşi beşe böldüm üç. Tamam. Algoritma ne zaman bitiyordu? Aralarında asal olduğu zaman bitiyordu. dört ve üç aralarında asal. O zaman E B O B'umuz nedir? iki kere iki dört. dört kere üç on iki. on iki kere beşten E B O B ne geldi? altmış geldi. Yani bu ne demek oluyor? altmış santimlerle sen ne yapabiliyorsun? Çivileri çakabiliyorsun. Şimdi gelelim hem yukarıya hem aşağıya. Şimdi iki yüz kırkı altmışa böldüğünüz zaman kaç parça oluşuyor? dört parça. yüz sekseni altmışa böldüğünüz zaman üç parça. Şimdi dört parça için bakınız bir, iki, üç, dört parça.
Şurası da üç parça. bir, iki. Şimdi dört parça için kaç çivi lazım? üç çivi lazım. Çünkü uçlara ben çivi çakmıyorum. üç parça için de iki çivi lazım. Toplamda kaç çivi oldu? beş çivi oldu. Her çivi altı santim, şey altı saniyede çakılıyordu. beş çarpı altı otuz saniye. Şimdi otuz saniyeyi ben neye çevireceğim efendim? Dakikaya çevireceğim. E bir dakika altmış saniye olduğu için otuzu altmışa bölüyorum. otuz bölü altmış bir bölü iki. O da sıfır nokta beşe tekabül ediyor. Yani aradığım seçenek B seçeneğidir. Deniz öğretmen öğrencilerin asal çarpanla ayırma konusunu daha iyi anlamak için oyun kartlarını kullanıyor. Ee, ve sayıların asal çarpanlarının yazılı olduğu daireye tahtaları çiziyorlar. Şimdi biz de bu oyunu burada oynayalım. Şimdi onun asal çarpanları nedir? iki ve beş. Doğru değil miyim? Şimdi iki ve beş evet ama yüz elli dört ile onun ortak bir asal çarpanı olması lazım. yüz elli dört ikiye bölünüyor. ona da ikiye bölünüyor. O zaman burada ortak asal çarpan iki. beş hem yüz beşe bir asal çarpanı hem de onun bir asal çarpanı olduğu için oraya yazdım. Şimdi yüz elli dördü ikiye bölersem buradan ne oluyor? yetmiş yedi oluyor. Şimdi yetmiş yedi dediğimiz ifade ise on bir çarpı yedi. Şimdi on biri buraya yazamam. Çünkü on bir yüz beşin bir asal çarpanı değil. yedi yüz beşin bir asal çarpanı. E, o zaman on biri de buraya yazacağım. Şimdi yedi kere beş ne oldu? otuz beş. otuz beşle neyi çarparsam yüz beş? üçü. Demek ki diğer asal çarpanımız da burada üç. E, on bir ile üçü çarparsam da soru işareti yerine ne gelecek? otuz üç gelecek. Dolayısıyla aradığımız seçenek D seçeneği olarak karşımıza geldi. Şimdi Esma ve Emre bir oyun tasarlamışlar. Burada mesela otuz altıyı asal çarpanlarına ayırıyorsun. Şu şekilde. Asal çarpanlarına ayırdıktan sonra ne yapıyorsun? Şurada tabanlarını topluyorsun. Üstlerini topluyorsun ve çarpıyorsun. Esma'nın söylediği kırk. Emre de bir sayı söylüyor. Ee, Emre bir sayı söyleyecek. Ne yapacak? Oyunu kazanacak. Şimdi Esma'nın asal çarpanlarını bir bulalım. kırkı biz neye böleceğiz? Önce ikiye böldük. kırkı ikiye böldük yirmi, yirmi ikiye böldük on, on ikiye böldük beş, beşi beşe böldük bir. E bunun asal çarpanları iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir. E ne yapıyorduk? Önce tabanları topluyorduk. iki artı beş yedi. Üstleri topluyorduk daha sonra. üç artı birden dört. Dolayısıyla buradan puan ne geldi? yirmi sekiz. O zaman Emre'nin söyleyeceği sayı ile asal çarpanları yirmi sekizden büyük olmalı. Şimdi yirmi yediyi denemeye hiç gerek yok. Çünkü yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Tek bir asal çarpanı var zaten. otuza bakalım. otuzu ikiye bölelim.
Burada ne gelecek? on beş. on beşi üçe bölelim beş. beşi beşe bölelim bir. Şimdi burada hemen şunu bir yazalım. iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Şimdi tabanları topluyoruz. Tabanları topladığımız zaman iki, üç daha beş, beş daha on. Bir de üstleri topluyoruz. bir, bir daha iki, bir daha üç. on kere üçten Emre'nin kazandığı puan otuz. E, Esma'nın kazandığı puan yirmi sekizdi. E, burası da otuzdu. Emre daha fazla puan kazandığı için otuzu söylerse oyunu kazanmış olacaktır. Şimdi e, şöyle bir oyun oynanacak pullarla. Hemen bir bakalım. Şimdi burada ortak çarpan mevzusuna gireceğiz aslında. Yani hem sekizin hem de iki yüz yirmi dördün. İşte burada mesela hem iki yüz yirmi dördün hem sekiz üzerinden bir oynama yapacağız. İşte burada. Şimdi burada zaten iki tane sayı mevcut. dört ile neyi çarparsam sekiz olur? Tabii ki ikiyi. Dolayısıyla buradaki sayı zaten mecburen şöyle yazalım, iki olması gerekiyor. Şimdi ikiyi kullandık. Devam edelim. Burada da bir tane sayı mevcut. sekiz kere dört otuz iki. Şimdi iki yüz yirmi dördü otuz ikiye bölersek diğerini bulacağız. Buradan da ne olacak? Sonu iki olabilmesi için yedi desek yedi, yedi defa var, evet. yedi kere otuz iki yüz on, yedi kere iki on dört, iki yüz on artı on dört iki yüz yirmi dört. Yani yedi defa var. Dolayısıyla buradaki sayı da yedi. yedi ile neyi çarparsan kırk iki, altı. Demek ki buradaki sayı da altı. altı ile ikiyi çarptık on iki. on iki ile neyi çarparsak otuz altı, üç. Ee, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi sekiz içinde sekizi neyle çarparsam seksen olur? on. on neyin çarpımı? iki ile beş. O zaman beşi buraya yazarım. ikiyi de buraya yazarım. Dolayısıyla hem beşin ortak çarpanı olur hem de seksenin. beşi neyi çarparsam beş olur? biri. E, üç ile biri çarptım üç. üç ile e, neyi çarparsam yüz otuz beş olur mu? Olmaz gibi değil mi? Yani bunu kullanamam. O zaman şöyle yapalım. Bu biri silelim. Bu beşi de silelim. Bu ikiyi de silelim. E, bire on şeklinde yazsak. Burası bir olsa, burası on olsa, değil mi? Peki burası beş olsa. Şöyle yapsam olur mu? Olur. on kere bir, on, sekiz daha seksen. Peki beş kere üç on beş. on beş ile neyi çarparsam yüz otuz beş, dokuzu. O zaman burası dokuz olacak. Şu an kullandık mı? Kullandık. Evet, bütün rakamlarda kullanılmış oldu. birden ona kadar. E, on, buradan da A'yı bulacağız. dokuz kere ondan da A sayısı buradan ne gelecektir? doksan olarak karşımıza gelecektir.